Alkışlar Ayten Hanım için. Teşekkür ederiz efendim. Eksik olmayın. Hoş geldiniz Ayten Hanım.
Hoş bulduk.
Biraz önce de bahsettiler. Ayten Hanım efendim birçok konuyla ilgileniyor. Müzik, musiki en başında geliyor zannediyorum bu aralar.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Hemen hemen bütün hayatım sanki. Evet.
on üç senenizi vermişsiniz zaten Bakırköy Musiki Cemiyeti'ne, Vakfı özür dilerim.
<laughs> Onun için. Musiki Vakfı, Vakfı Konservatuarı. Te, evet, Musiki Vakfı Konservatuarı.
Bakırköy Musiki Vakfı Konservatuarı, doğru söyleyelim, kusura bakmasınlar.
Evet. Evet.
Buradan da mesai arkadaşlarınıza,
Hepsine, bütün mesai arkadaşlarıma, koro arkadaşlarıma, hocalarıma çok çok selamlar, sevgiler. Hepsine.
çocuklarınıza da gönderelim.
Çocuklarıma da gönderiyorum.
Çocuk diyoruz ama Güneş Hanım ve Cemilcan Bey.
<laughs> Güneş ve Cemilcan'a da çok çok sevgiler. Güneş yurt dışında herhalde, o da izleyebilir.
İnşallah izler.
Umarım, evet.
İnşallah öyle bir yarışırsınız ki herkes bu performansla gururlanır.
Umuyorum, umuyorum. Bilemiyorum artık. <laughs>
Çok da böyle hani hep dokuz binin üzerine doğru ittiriyoruz yarışmacıları, bazen baskı kuruyoruz gibi oluyor.
Ama siz tabii ki siz görevinizi yapıyorsunuz.
Estağfurullah, mümkün olduğu kadar.
Mutlaka tabii. Yüreklendiriyorsunuz tabii.
Bir de yani hani kazan, bir kişi kazanacak sonuç itibariyle.
Evet.
İlla ki de kazanacağım diye gelmedi buraya hiç kimse.
Evet.
Onun da bilincindeyim.
Hı hı.
Bir de şans yarışmasıdır bu yarışma.
Evet.
Ama isterim ki mutlu ayrılalım. Kaybetsek bile. Değil mi?
Öyle mutlaka.
O zaman biraz hırslı başlayalım.
Oldu.
Kolay da sorular var elimde. Bence şöyle başlar başlamaz bir dört yüz puanı kenara koyacaksınız. Gelsin mi efendim? Derin bir nefes. Ve geliyor. Buyur. Anlam, meal, fehva, deme, mazmun, medlul, valör. Bu sözlerin en yaygın kullanılan karşılığı, eş anlamlısı.
Ma, mana.
Ne dersiniz? Mana dersiniz. dört yüz puan. Gayet güzel. Gayet güzel. İkincisi de zannediyorum ki çok uğraştırmayacak. Buyursunlar lütfen. Şehirde yerleşim bölgesi. Yaka da denir.
Semt.
Ne dersiniz?
Semt.
Buyurun bir dört yüz puan daha. Çok güzel. Çok güzel başlangıç. Şimdi bir sıfat efendim. Birkaç farklı anlamda kullanılır. Yine de birbirine benzerdir o anlamlar. Alt anlamlarından birini biz tanımlama olarak size veriyoruz.
Hı hı.
Buyurun. Aldırmaz, gamsız. Bu anlamda da kullanılır bu sıfat. Derler ki mesela ne aldırmaz adam, ne nokta nokta adam.
Ee, e, ha,
Sen beni çıldırtacaksın, ne nokta nokta adamsın.
harf alayım bir tane.
Buyurun.
Ee, bir tane daha alayım.
Bence hemen harfe tutunmayın. Geldi ama ne rahat insanlar var.
Rahat. Rahat.
Buyurun. İşinize karışmak istemem ama bir harf aldıktan sonra biraz daha zaman verin kendinize.
Tamam. Tamam.
Bazen çünkü bir anda aklına geliyor insanın.
Hı hı.
Buyurun efendim yeni soruya.
Temsil veya toplantı aralarında kullanılan dinlenme yerlerinin Fransızcadan dilimize girmiş olan adı. Tiyatrolarda filan hani mesela.
Ha, hani, evet, e, kulis.
Kulis, kulis genellikle oyuncular için.
Kulis değil. Ee, seyirciler için e, harf alayım.
Seyircilerin bir harf alalım hatırlarız. F ile başlıyor.
Ay evet, e, fa, fa, fuare, fua, fuaye.
Neydi onun ismi? Sakin. Oldu bu iş.
Fuaye.
Tebrik ederim. Hanımefendiciğim tebrik ederim. Şimdi yine batı kökenli bir kelimeyi bulup çıkartacaksınız. Şu garip sorunun içerisinden. Kendimizi çok zorlamadık. Şöyle biraz zıpır denebilecek bir soru hazırladık. Futbolla ilgili korkmayın. En bilinenlerinden biri. Akıncı futbolcu diye sorduk. Yani böyle hani tarihteki akıncılar gibi önde koşan.
Ee, önce kuşan. Ee, ha.
Hani böyle kale ağzındaki ileri neydi?
Forvet. Forvet.
Buyurun. Vallahi nereden gelirse gelsin. Değil mi? Tiyatrodan, futboldan hepsini hallediyorsunuz maşallah. Süremiz de güzel. iki dakika kırk saniye var halen. Şununla birlikte altı harfli cevapları bitireceğiz. Bu altıncı soru.
Aynı.
Çok iyi gidiyoruz Ayten Hanım. Aman nazar değmesin. Buyurun. Oldukça sıcak ve aşırı nemli, insanın nefes almasını bile zorlaştıran havayı niteler bu söz. Hava bugün çok sıkıcıdan çok böyle hani nefes alamıyorum ya.
Sıkıcı. Aha, e, bu, bunal, bunaltan.
Nefes, nefes alamıyorum böyle sanki beni bu hava şey yapıyor.
E, aha. Boğucu.
Boğucu. iki bin yedi yüz. Çok güzel. Gayet dengeli efendim. Bakın iki dakika yirmi saniye var. Yani toplam sürenin yarısından yirmi saniye fazlası var elimizde.
Tamam.
Bu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacaksınız. Süreyi de çok güzel kullandınız. Türkçesini veriyorum. Batı kökenlisini sizden istiyorum. İlk yedi harfli cevap. Gerçeklik. Fransız.
Realite.
Oldu mu? Olmaz olur mu? Süre de arttırarak şu an itibariyle başladığımızdan daha iyi durumdayız efendim. Buyurun ikinci yedi harfli cevabınıza. Çabuk gücenen, kırılan, buluttan nem kapan dersiniz.
Alıngan.
Durdurur musunuz?
Alıngan.
Durdurursunuz. dört bin yüz oldu kasa. Şimdi ilk sekiz harfli cevap. Gayet basit bir kelime. Biraz gerilerde kalmış, artık pek kullanılmayan eş anlamlısı var. Hemen arkasından virgülden sonra tanımlaması da mevcut. Bence harf aldırmayacaktır. Sayrılık da denirmiş eskiden. Beden ve zihinde meydana gelen anormal durum. Basit bir şey.
Ee, harf alayım.
Alalım rahatlayalım efendim.
Harf alayım. Hı hı.
Süremiz var ama lütfen onu da düşünelim.
Hı hı. Ee, ayrılık.
Sayrılık gibi bir ek almış sonuna Ayten Hanım.
He.
Hı hı.
Ee,
Beden ve zihinde meydana gelen anormal durum.
hı hı.
Sağlığı etkileyen anormal durum.
E, e, sonunda liklik almış.
Lık, lıklık.
Ee, bir, bir tane daha alayım harf.
Peki alalım buyurun. Çok basit bir şey. Ne olur çok zor bir şey düşünmeyin.
Hastalık.
Hastalık efendim, hastalık. Neyse, nazar boncuğu olsun.
Yani onu ben hep ruhla ilgili bir şey e, düşünüyorum.
Beden ve zihin diyor ya.
Ha, beden deyince evet hastalık.
İkisi de hastalık. Neyse uçtu gitti.
Tamam. Hı hı.
Uçtu gitti, kafamızı oraya takmayalım ne olur. Bir buçuk dakikadan fazlası var. Beş tane soruya cevap verilecek.
Hı hı.
Son sekiz harfli cevaptır kendileri. Mastarla bitiyor. Mekmak diye şöyle soruluyor.
Mekmak. Hı hı.
Kolay soru. Bir organ veya bir eklem için hareket edemez olmak.
Ee, onun anlamında kullanılan bir sözcük.
Hı hı. Tek kelime.
Ee, e,
Organ ya da eklem için.
aha.
Boyun hareket edemez oldu. Boyun nedir?
Tutulmak. Tutulmak.
İşte o kadar. İşte o kadar. Şu anda dokuz bin üç yüz olabilecek durumda. Hani yedi bin filan diyorlardı. Dertlerine yansınlar efendim. Bize ne? Buyurun yeni soruya. Alkışlamak, tempo tutmak. İki kelime.
Aa, iki kelime. Ee, harf alayım. Tempo tutmak.
Zamanınız var ama buyurun. Rahatlatsın harf sizi.
Hı hı.
Ve de güzel kritik yerden geldi.
Alkışlamak.
İki kelime unutmayın ne olur.
Ee,
Alkışlayarak tempo tutmak. Nedir efendim? Çocuğu oynatırken filan.
bir tane daha alayım.
Yapmayın yahu. Hadi aldık bir tane daha. Mastardan hemen önce o P harfi. Bakın Ç var.
Hmm.
Zaten alt
Baç, ah, bir, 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 bir şey yapmak.
iki kelime. Basit düşünün Ayten Hanım, basit düşünün. Alkış, alkış.
Bir, bir harf daha alayım.
Peki bir tane daha.
El çırpmak.
Ah, el çırpma, ellerimizi çırpalım. Ayten Hanım için.
Ama gerçekten burada çok farklı oluyormuş.
Uğraştırıyor. Akla gelmiyor efendim, biliyorum.
Kimseye, herkesin bu soruda bilinmez mi ya filan dediysem herkesten özür diliyorum.
<laughs> Rica ederiz, rica ederiz. Böyle şeyler yaşanabiliyor efendim. İsmini sorduğumuz harf falan yarışmacılar oldu. Hep söylüyorum. Tamam. Bakın bu tam sizin sevdiğiniz gibi zor soru. Siz hep zorunu <laughs> arıyorsunuz ya.
Eyvah.
Bu biraz zor bir soru. Bir bakalım. Bir el sanatı.
Bu da mı sekiz? Dokuz mu?
Dokuz. Hakkaklik de denen el sanatıdır.
Ha.
Tıpkı öyle bir ek almış yine sonuna.
E, hakkaklık el yazmaz.
Yok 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 yok.
Yok. Ha.
Hakkak.
Ha, oymacılık.
Nedir efendim?
Oymacılık.
İşte diyorum size zoru seviyor diye. İyiyiz iyiyiz maşallah. İki tanecik soru kaldı.
Hı.
On harfli cevaplar sadece.
Öyle mi? On harfliler kaldı.
Evet, bitirdiniz. on altı saniyede de rahat rahat her ikisine de cevap verirsiniz.
Oo, çok iyi.
Bu yine iki kelimeden oluşan el çırpmak gibi bir söz dizisi.
Hı hı.
Mastar var yine sonunda.
Hı hı.
Basit düşünelim yine. Olur mu?
Tamam.
Buyurun.
Kaldırıp zemine fırlatmak.
İki kelime.
İki kelime. Kaldırıp zemine. Hadi bir harf.
Alıp çal, alıp çal,
Ne? Durdursak mı? Harf mi istedik? Durdu. Bir harf istedik inşallah başından.
evet, bir tane harf.
Çok güzel.
Yere vurmak.
Demin söylediğiniz daha güzeldi. Alıp bir şey dediniz ya.
Aha, alıp çalmak, yere çalmak.
Yere çalmak dokuz yüz puan. dokuz bini kaçırdık. Ne gam. Hiç üzülmeyin. sekiz bin dokuz yüz puanda sizi bugünün şampiyonu yapabilir. Gördünüz, arada çıkıntı sorular vardı. Rakiplerinizle karşılaşacak böyle sorularla. Bu son soru bence bin puan kazandırır.
Umarım.
Ayten Hanımcığım iki kelime. Şöyle sorduk. Uzak doğulu bir fasulyenin çorba ve salatalarda kullanılan yeni sürmüş küçük dalları. Durduralım, durduralım.
Durduralım.
Durdurduk.
Harf alayım.
Alalım mı?
Alayım.
Neden? Peki aldık hadi. Uzak doğulu fasulye. Kim o?
Ee, e,
Sosu malum artık her mutfakta var.
e, maş değil.
Uzak doğulu.
Uzak doğulu. Ee,
Sosu malum artık yani her mutfakta var. Nokta nokta sosu. Her şeyini yapıyorlar. Eti bile var.
bir harf, bir harf daha alamam. Bulamam.
Durdurduk ve aldık artık ama bunu bulursunuz.
Ee,
O fasulyeyi bulsak, o uzak doğulu fasulyeyi. Neydi o? Sütü var, sosu var.
soya, soya. So, soya filizi.
Soyanın nesi bu? Yeni sürmüş soya filizi dokuz yüz puan.
Soya filizi.
Oh hakikaten ha. Bir titretti değil mi efendim?
Evet, ay, tamam.
Kendimize getirdi. sekiz bin sekiz yüz acemiliğimizden dolayı sizi bugünün şampiyonu yapsın bu puan.
Tamam olsun.
dokuz binlerle böyle kedi şeyle oynar gibi oynayacağız.
Umarım, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kocaman alkışlar.
<laughs>